Australorp tavukları ve genel özellikleri. Australorp, kökeni Avustralya'ya dayanan ve hem yüksek yumurta verimi hem de et kalitesi sayesinde tüm dünyada popülerlik kazanmış, çift amaçlı bir tavuk ırkıdır. Görünüm ve fiziksel yapı, Australorp tavukları genellikle parlak siyah tüyleriyle dikkat çeker, bu tüyler güneş altında yeşilimsi bir parıltı sergileyebilir. Vücut yapıları sağlam, göğüsleri dolu ve ağırdır. Yetişkin horozlar dört ila dört virgül beş kilogram, tavuklar ise üç nokta beş ila dört kilogram civarında bir ağırlığa ulaşır. Ayırt edici özellikleri arasında, dik duran kırmızı balta tipi ibikleri, siyah gözleri ve gagaları, ayrıca tüysüz ve siyah renkteki bacakları sayılabilir. Yumurta ve et verimi, Australorp'un en belirgin avantajı olağanüstü yumurta verimidir. İyi bakıldığında yılda ortalama iki yüz elli ila üç yüz adet kahverengi veya krem tonlarında büyük boy yumurta, ortalama altmış iki ila yetmiş gram, verebilirler. Yumurtlamaya yirmi iki ila yirmi altı haftalıkken başlarlar ve bu yüksek verimlerini beş yıla kadar sürdürebilirler. Ağır yapısı sayesinde aynı zamanda et amaçlı yetiştiricilik için de uygundur. Mizaç ve dayanıklılık, bu ırk son derece uysal, sevecen ve sakin bir mizaca sahiptir. Bu da onları evcil hayvan sahipleri ve çiftçiler için ideal kılar. Anaçlık özellikleri gelişmiştir ve civcivlerine iyi bakmaları sayesinde yavruların hayatta kalma oranı yüksektir. Hastalıklara karşı güçlü bir dirence sahip olan Australorp, soğuk ve sıcak iklimler dahil olmak üzere çeşitli çevre koşullarına kolaylıkla adapte olabilir. Bu özellikleri, onları organik ve salma tavukçuluğa son derece uygun bir ırk yapmaktadır. Australorp, hem et hem de yumurta üretimi için yetiştirilen, kökeni Avustralya olan, çift amaçlı, popüler bir tavuk ırkıdır. Fiziksel özellikler. Görünüm, genellikle siyah renkte, parlak, yeşilimsi parıltılı tüylere sahiptir. Beyaz ve mavi gibi renk varyasyonları da mevcuttur. Tüyleri yumuşak ve sıkı, vücut yapısı ise sağlam ve ağır yapıdadır. Ağırlık, yetişkin horozlar ortalama dört ila dört virgül beş kilogram, tavuklar ise üç virgül beş ila dört kilogram ağırlığa ulaşır. Ayırt edici özellikler, gözleri ve gagası siyahtır. Kırmızı ve dik duran, balta tipi ibiye sahiptirler. Bacakları tüysüz ve siyahtır. Verim özellikleri. Yumurta verimi, en yüksek yumurta verimine sahip ırklardan biridir. Yıllık ortalama iki yüz elli ile üç yüz adet arasında yumurta verebilirler. Yumurta rengi ve ağırlığı, yumurtaları kahverengi veya krem tonlarında ve büyük boyutludur, ortalama altmış iki ila yetmiş gram.
Yumurtlamaya başlama, genellikle yirmi iki ila yirmi altı haftalık olduklarında yumurtlamaya başlarlar. Uzun süreli verim, yumurta verimlilikleri beş yıla kadar düzenli olarak devam edebilir, bu da onları ticari açıdan avantajlı kılar. Davranış ve bakım. Mizaç, son derece uysal, sevecen ve sakin bir yapıya sahiptirler. Hem diğer tavuklarla hem de insanlarla iyi geçinirler. Anaçlık, iyi birer anne, anaç olup civcivlerine sahip çıkmaları sayesinde civciv ölüm oranı düşüktür. Dayanıklılık, kanatlı hayvan hastalıklarına karşı dirençleri yüksektir. Ayrıca, soğuk ve sıcak dahil olmak üzere farklı iklim koşullarına kolayca adapte olabilirler. Bakım, bakımları kolaydır. Dengeli beslenme ve hijyenik kümes ortamı sağlandığında yüksek verimlerini korurlar. Organik ve salma tavukçuluk için ideal bir ırktır. Yeni içeriklerin gelmesi ve videolara daha kolay ulaşabilmek için videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayalım.